Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, bugün seriye çıkmış bir para kazanma sitesini göstereceğim. Sitenin ismi arkadaşlar Hotscoin. Dostlarım, bu sitede Ponzi sistemiyle çalışmaktadır. Bu videoda göstereceğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Dostlarım, bu sitede hiçbir şekilde uğraşmanıza gerek yok. Sadece küçük bir yatırım yapıyorsunuz ve arkadaşlar oturuyorsunuz, uyuyorsunuz. 24 saatte bir paranızı çekebiliyorsunuz. Ama bu videoda göstereceğim hiçbir şey söylediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Dostlarım, sizlere direkt sitenin kayıt linkini açıklama kısmında verdim. Tıklıyorsunuz, sizleri direkt kayıt kısmına açacaktır. Kayıt kısmında arkadaşlar sadece sizlerden e-posta istiyor ve şifre istiyor. Buraya hemen e-postanızı yazıyorsunuz. Giriş şifresini yazıyorsunuz. Giriş şifresini onaylıyorsunuz. Güvenlik şifresi de arkadaşlar para çekeceğiniz şifredir. Güvenlik şifresini de yani kesinlikle unutmuyorsunuz, yazıyorsunuz, doğruluyorsunuz ve kayıt olmaya tıklıyorsunuz. Yani arkadaşlar sizlerden e-posta istiyor ve şifre istiyor. Yazdıktan sonra kayıt olmaya tıklıyorsunuz. Direkt hesabınız açılıyor. Ben de bir hesap açtım arkadaşlar. Hemen açtım hesaba giriş yapıp geliyorum. Arkadaşlar siteye giriş yaptık. Giriş yaptıktan sonra bizleri böyle bir duyuru karşılıyor. Bunu okuyabilirsiniz. Ben buradan kapalı diyorum. Şimdi dostlar bizleri böyle bir ana sayfa karşılıyor. Eğer bu siteleri kullanan arkadaşlar varsa bu sitenin mantığını da biliyorlardır arkadaşlar. Burada kendinize VIP seviyesi alıyorsunuz. Bu VIP seviyesi de arkadaşlar sizlere günlük şekilde para kazandırıyor. Bakın burada yeniden şarj var, geri çekilmek var, yardım var, takım var, indir uygulaması var, aktivite var, temsilci işbirliği var, arkadaşlar davet etme var. Şimdi dostlar siz siteye ilk kayıt olduğunuz zaman sizlere arkadaşlar 10 dolar bonus verecektir. Bakın siteye ilk kayıt benim linkimin ile kayıt oluyorsunuz. Sizlere 10 dolar bonus verecektir. Zaten burada 10 dolar yazacaktır. Sonra arkadaşlar siz de gidip VIP 1'i alabilmek için 12 dolar yatırıyorsunuz. Zaten minimum yatırma tutar 12 dolar. Yeniden şarj ede tıklıyorsunuz. Sizlere bir arkadaşlar TR Tron adresi veriyorlar. Bu Tron adresini arkadaşlar TRC'nin adresini kopyalayıp gidip bu adresi arkadaşlar minimum 12 dolar söylediğim gibi yatırma tutar var. 12 dolar atıyorsunuz arkadaşlar. Şarj işlemi tamam diye basıyorsunuz. Yaklaşık 5 dakika içerisinde yatırdığınız tutar hesabınıza geliyor. Geldikten sonra toplam olarak burada 22 dolar olacaktır arkadaşlar. Sonra bakın aşağıda ölçüm var. Ölçüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada VIP seviyelerimiz var gördüğünüz gibi. Bakın VIP 1'den VIP 10'a kadar gidiyor arkadaşlar. Bakın hemen bakın VIP 10'a kadar gidiyor. Şimdi dostlar ben sizlerle beraber bu VIP 1'i alacağım. Ama siz isterseniz VIP 2 de alabilirsiniz. VIP 3 de alabilirsiniz. Böyle böyle gidebilirsiniz. Şimdi dostlar bakın bu VIP 1'i alabilmemiz için VIP 1'in üzerine tıklıyoruz. VIP 1 arkadaşlar 22 dolar gördüğünüz gibi zaten aşağıda da yazıyor. Bu VIP 1 arkadaşlar bizlere günlük 1,5 dolar ile 2 dolar arası kazandırıyor. Şimdi VIP 1'in üzerine tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan hemen sonra burada arkadaşlar açacağımız tutarı yazıyoruz. Buraya 22 yazıyoruz. Çünkü bu kilit arkadaşlar bu VIP 1 22 dolar. Buraya 22 yazdıktan sonra oynamaya tıklıyoruz. Oynamaya tıklıyoruz. Direkt açılacaktır. Hemen izleyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar başarılı bir şekilde bu VIP 1'i aldık. Şimdi dostlar bakın bu paramızı nasıl alacağız? VIP 1'i aldık. Bu paramızı nasıl her gün alabileceğiz? Bakın arkadaşlar 24 saatte bir burası yenileniyor. Yani 24 saatte bir yenileniyor arkadaşlar bu site. Yenilendiği için de bu paranızı 24 saatte bir gelip alabiliyorsunuz. Hemen sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ölçüne tıkladık arkadaşlar. Ölçüne tıkladıktan sonra bakın burada Bitcoin işareti var. Altında da 02 yazıyor arkadaşlar. İki çevirme hakkımız var. 24 saatte bir gelip iki defa bunu açabiliyoruz. Bitcoin işaretine tıklıyoruz. Quantive başlatıldı gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 800 sentimizi aldık. Buradan çarpıya basıyoruz. Şu an bir hakkımız daha var arkadaşlar. Söylediğim gibi 24 saatte bir gelip iki defa buradan bunu başlatıp arkadaşlar paranızı alabiliyoruz. Yani hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Siz sadece bunu alıyorsunuz. 24 saatte bir gelip iki defa bunu alıyorsunuz ve paranızı çekiyorsunuz. Bakalım bunda ne kadar verecek. Bunda da arkadaşlar gördüğünüz gibi 600 sent verdi. Toplamda arkadaşlar 1,5 dolara yakın bir paramız oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Peki arkadaşlar bu paramızı nasıl yükseltebiliriz? Arkadaşlar VIP seviyeniz ne kadar yüksekse kazancınız o kadar da artıyor. Söylediğim gibi arkadaşlar VIP seviyeniz ne kadar yüksekse kazancınız o kadar da artıyor. Mesela bu arkadaşlar 1,5 ile 2 dolar arası kazanıyor bu VIP 1. 2 ile arkadaşlar böyle 5 arası falan kazandırırız. Böyle böyle gidiyor arkadaşlar. VIP seviyeniz ne kadar yüksekse kazancınız o kadar da artıyor. Ayrıca arkadaşlar peki bu paranızı nasıl çekebileceksiniz? Geri çekilmeye tıklıyorsunuz. Geri çekilmeye tıkladıktan sonra arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an bizim 1,5 dolarımız var. Bu parayı nasıl çekeceğiz? Arkadaşlar gelip buraya kripto adresiniz Tron adresiniz ile arkadaşlar bakın herhangi bir adres değil, Tron gelip kripto uygulamasından Tron adresinizi alıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Para çekme arkadaşlar. Zaten minimum para çekme tutarı 1 dolar. Buraya mesela ne kadar çekeceksiniz? 10 dolar yazıyorsunuz mesela, 10 dolarınız var. Sonra buraya güvenlik şifresinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Söylediğim gibi videonun başında güvenlik şifrenizi buraya yazıyorsunuz ve onaylamaya tıklıyorsunuz ve paranızı çekiyorsunuz. Yaklaşık 5-10 dakika içerisinde arkadaşlar çektiğiniz tutar hesabınıza geliyor. Yani sitenin mantığı nasıl? VIP seviyesi alıyorsunuz. Bu VIP seviyesi de sizlere her gün para kazandırıyor. Bu paranızı da her gün bir defa çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Sizin herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Burada da takım kısmı var. Bakın arkadaşlarını davet etme var. Arkadaşlarını davet etmeye tıklayın. Sizlere bir davet linki veriyorlar arkadaşlar. Bu davet linkiniz ile arkadaşlarınız siteye kayıt olursa ve yatırım yaparlarsa onlardan komisyon alıyorsunuz. Mesela 1000 dolar yatırılırsa onlardan 100 dolar alıyorsunuz. Falan filan böyle gidiyor arkadaşlar. Bunu da kullanabilirsiniz. Benim diyeceklerim bu kadar da arkadaşlar. Hizmet kısmı var. Hizmet kısmına da tıklarsanız bir sorun çıkarsa burada müşteri hizmetleri var. Yazabilirsiniz. Her neyse dostlar, söylediğim gibi videonun başında bu video bir yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapacaksanız da kendi gönlünüzden yatırımınızı yapın. Her neyse benim diyeceğim bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.